Olacak amellere katılmış olman dolayısıyla sana sadece hayattayken değil, dünya durdukça hasenat gelir. Sizin amellerinizden Osman Gazi'nin Hazretleri'nin askerlerine bile pay gider. Osman Gazi'nin Selçuklu ordusunda İslam'ı kabul edenlerde onlara bile pay gider. Çünkü mesailer bir zincir gibidir. O zincirin bir halkası. O halka bu zincirin bu halkası için mesnettir. Akıllı adam karın büyüğüne talip olur. Dünyada karın en büyüğü ebedi saadete medar olan iman davası, ondan sonra da o davanın gerçekleşmesi için hizmete şitap etmektir. Çünkü defterin kıyamete kadar kapanmaz. Sana İslam durdukça işlenen hasenattan pay gelir. Allah hepimiz